Millet olarak tarifi imkansız acı günlerden geçiyoruz. Bu büyük deprem felaketinde hayatını kaybeden canlarımıza Allah'tan rahmet ve yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Biz Çukurova Üniversitesi olarak her zaman milletimizin yanındayız ve tüm gücümüzle yaraları sarmak için gayret içerisindeyiz. Ayrıca bazı bilgilendirme seminerleri yapmaya karar verdik. Deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrasında yapılması gerekenler seminerimiz bugün İnşaat Mühendisliğimizden Sayın Profesör Doktor İsmail Hakkı Çağatay ve Sayın Doçent Doktor Baki Bağrıaçık hocalarımız tarafından sunulacak. Şimdi sözü Sayın İsmail Hakkı Çağatay hocama bırakıyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim Sayın Hocam. Sayın Rektörüm, şu anda bizi izleyen değerli seyirciler, izleyiciler, hepinize öncelikle sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ülkemiz büyük bir felaket yaşadı. Bu felakette hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına, Türk ulusuna başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Benim sunumum deprem, depreme dayanıklı yapı tasarımı hakkında olacak. Halkımızı bu konuda bilgilendirmek amaçlı bilgi vermek istiyorum. Bir yapı elemanının ne kadarlık yük taşıyabileceğini biz biliyoruz. Üzerine gelen yükleri tespit ettikten sonra ne kadar yük taşıyabilir biliyoruz. Benim burada yüksek lisans öğrencilerimle yaptığım bir çalışma, bu bir kiriş elemanı. Bu kiriş elemanının üzerine yük uyguluyorsunuz ve bunu kırıyorsunuz. Şimdi burada sağlıklı bir davranış göstermesi için bu yapının sünek biçimde davranması lazım. Bu yapı yaklaşık on dört bin yedi yüz elli kilogramda yük taşıdı ve bu yapı şurada mafsallaşarak yapı sistemi oluştu. Bakın burada deney sırasında binada oluşacak, yani buradaki eleman çatlakları tespit etmek yapıyoruz. Görüyorsunuz bakın üst basınç bölgesinde ezilmeler başladı. Biz bu arada ölçümleri yapıyoruz öğrencilerimizle. Hangi elemanda nasıl bir çalışma oluşuyor, çatlakların yönü, şekli vesaire bunlara dikkat ediyoruz. Ve görüyorsunuz bakın bina ezilmeye başladı ama aniden kırılmıyor. Zaten deprem yönetmeliğindeki asıl amaç bu, binanın göçme konumuna geçmemesi aynı şekilde, özellikle kolonların uygun olması. Bakın bina on dört bin beş yüz kilogram yük taşıdı. En son yaklaşık on beş tona kadar yük taşıyacak ve hala kırılmadı. Yani iki ucundan yük taşımaya devam ediyor, eğiliyor. Bu arada deformasyonlar oluşuyor. Bunlar tabii biz güç tükenme anı. Normal bir yapıda eğer deprem büyük değilse bu şekilde olma, olmaz zaten. Şimdi bu normal yapı davranış. Bir diğer slayta geçeyim. Burada içerisinde yeterli donatı yok, etriye yok.
Yani etriyeler depremde kesme kuvvetlerini karşılayan önemli elemanlar olmadığı zaman ne oluyor? Şimdi biraz önceki e, kirişi biz yaklaşık on on beş dakikalık bir deney süresince e, kırabildik, kırdık diyelim. Ama burada bakın biraz sonra bunu da göstereyim. Şurada görüyorsunuz kesme kırılması oluşmuş. E, bu kiriş saniyelerle kırılıyor. Bakın izliyoruz sağ tarafta. Bakın çatlak başladı. Çatlaklar ilerliyor ve aniden kırıldı. Bu bizim yönetmenimizin asla istemediği kesme kırılması. Yani binanızın bu elemanı göçtü. Şimdi böyle bir elemanın içerisinde altında yaşıyorsanız bir defa üstündeki döşeme kırılıyor, e, yük taşıyamaz. Bu kiriş taşıyamadığı için yüklerle beraber kolonlar da hasar görebilir. Dolayısıyla e, uygun donatılı, uygun elemanlarla biz tasarım yapabiliriz. Burada yetersiz bir donatı e, görülüyor. Ben teşekkür ediyorum. E, halkımıza tekrar e, geçmiş olsun diliyorum. E, şimdi sözü Baki Bağrıaçık hocamıza veriyorum.
Kıymetli paylaşımlarınız için teşekkürler Sayın Hocam. Deprem felaketi nedeniyle hayatını kaybetmiş vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar ve hepimize sabırlar dilerim. Seminerimizin bu kısmında deprem anında, deprem öncesinde ve deprem sonrasında almamız gereken önlemlerle ilgili sizlere bilgiler paylaşmak isterim. Deprem öncesi alınacak önlemlere bakıldığında ilk önlemlerimizden bir tanesi yapıların deprem etkilerine karşı ilgili yönetmelikler kapsamında çok dikkatli bir şekilde tasarlanması önem arz etmektedir. İmar planında bina için ayrılmış yerler dışında herhangi bir yere bina yapımına izin verilmemelidir. Güncel yönetmeliklerle kriterleri sağlamayan binalarımız için gerekli güçlendirme çalışmaları yapılmalıdır. Deprem anında ise eğer bina içerisindeyse kesinlikle panik yapılmamalıdır. Sabitlenmemiş dolap, raf ve pencere gibi eşyalardan uzak durulmalıdır. Koruma sağlayacak eşyaların yanında görselde de görüldüğü gibi bir yaşam üçgeni oluşturulmalıdır. Başımız iki el arasında alınarak veya koruyucu bir malzeme ile korunmalı, sarsıntı geçene kadar bu pozisyonda beklenmelidir. Güvenli bir yer bulup görseldeki gibi çökerek baş ve ensemizi kapatarak ve düşmemek için sabit bir yere tutunarak beklememiz önem arz etmektedir. Merdivenlere ya da çıkışlara doğru koşulmamalıdır. Yıkıntı alanında mahsur kaldıysanız paniklemeden durumunuzu kontrol etmeniz gerekir. Hareket kabiliyetiniz kısıtlanmışsa çıkış için hayatınızı riske atacak hareketlerde bulunmamanız gerekir.
Biliniz ki kurtarma ekipleri en kısa zamanda size ulaşmak için çaba gösterecektir. Enerjinizi en tasarruflu şekilde kullanmak için hareketlerinizi kontrol altında tutmanız gerekir. El ve ayaklarınızı kullanabiliyor iseniz su, kalorifer, gaz tesisatları gibi yerlere vurarak varlığınızı duyurmaya çalışmanız önemlidir. Sesinizi kullanabiliyorsanız kurtarma ekiplerinin seslerini duymaya ve onlara seslenmeye çalışınız. Ancak yine enerjinizi kontrollü bir şekilde kullanınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.